Tabii dünyada salon sporları oldukça, oldukça popüler. Özellikle futbolun e, salon alanındaki bu branşı e, birçok Avrupa ülkesinde ve dünya ülkesinde önemli bir yer tutuyor. Ama ülkemizde tabii henüz bir e, ivme kazanmadı. Biz de ülkemizin futsalına katkı sağlamak için e, burada uluslararası bir e, kadın ve erkeklerde futsal organizasyonu e, kulübümüz öncülüğünde yaptık. Aslında şu an ülkemizdeki futsal organizasyonları genelde ilköğretim okulları, liseler ve üniversiteler arasında devam etmekte. Tabii ki kulüp düzeyinde bunların daha çok geliştirilmesi, desteklenmesi e, gerekir. Tabii bunun için de büyük bir bütçe, büyük sponsorlar gerekmekte. Tabii ülkemiz her sene spora e, sağ olsun e, devletimiz sayesinde salon sporlarına özellikle büyük yatırımlar yapıyor. Bunun sonuçlarını da zaten alıyoruz. İnşallah e, futsal kulüpleştikçe bu salon futbolunda da e, iyi şeyler olacağını düşünüyorum. Burası e, uluslararası e, bir Avrupa şamp- futsal şampiyonası. Erkeklerde e, İspanya, e, Fransa, e, Rusya'dan katılan takım ve Fransa'dan katılan takımlar var. Kadınlarda da aynı şekilde. E, burada güzel bir organizasyon var. E, bizim için önemli olan burada şu, tamam burada bir spor şampiyonası var ama bizim için en önemli değer burada ülkemizin, ilçemizin e, ve Antalya'mızın tanıtımına spor alanında bu geniş bir kitleye burada e, hizmet edebilmek bizim için önemli.
We are very pleased to welcome in Turkey for the, the new edition of F E F Champions League. It's uh, for men and women. It's a competition we start in the nineties, and uh, we don't play from two years ago uh, because the COVID. That's why the, um, we don't have all the teams present in Turkey because with the COVID problem, it's, um, it's a pity to have uh, only uh, uh, four nations. But anyway, we, we just uh, uh, get a good competition with the teams who are there.